Sabah erkenden istemediğiniz bir saatte kalktınız. İstemediğiniz bir işe gittiniz ve gün boyu çalıştınız. Sonra istemediğiniz kişilerle muhatap oldunuz. İstemediğiniz bir insanın size yaptırmak istediklerini yaptınız. İstemediğiniz ortamlarda bulundunuz. Bu anlattıklarımın sıradan dünya düzeninde yaşayan bir insan olduğunu düşünüyorsanız, yanılıyorsunuz. Bu anlattıklarım milattan önce üç bin beş yüzlü yıllara dayanan kölelik hayatı. Gelin bu çok da yakından bildiğimiz hayata biraz yakından bakalım.
Kölelik, insanlık tarihi kadar eskiye dayanan ve çok sayıda farklı toplumda uygulanan bir sistemdir. Tarihte bilinen en eski kölelik uygulamaları milattan önce üç bin beş yüzlü yıllarda Mezopotamya, Eski Mısır, Antik Yunan, Roma İmparatorluğu ve diğer antik medeniyetlerde görülmüştür. Kesin olarak kim başlattı diyebileceğimiz bir kaynak yoktur. Çünkü kölelik farklı medeniyetlerde bağımsız olarak ortaya çıkmış ve gelişmiştir. Ancak köleliğin temelinde, insanların ekonomik kazanç sağlama, iş gücü oluşturma, savaş ganimeti elde etme ve sosyal statü elde etme gibi sebeplerle diğer insanları boyunduruk altına alma amacı bulunur.
Birçok toplumda, savaşı kazanan taraf, esir aldığı insanları köle olarak kullanmıştır. Savaş ganimeti olarak kabul edilen köleler, tarımda, inşaat işlerinde veya ev hizmetlerinde çalıştırılıyordu. Özellikle tarımın gelişmesiyle birlikte geniş alanlarda çalışacak insan gücüne ihtiyaç duyulmuştur. Köleler, büyük arazilerde ve madenlerde düşük maliyetli iş gücü sağlamıştır. Eski toplumlarda, borcunu ödeyemeyen kişiler ve aile üyeleri köle olabiliyordu. Borçlarını ödeyene kadar köle olarak çalıştırılıyorlardı. Suç işleyen ya da toplum kurallarını ihlal eden kişilerin köleleştirilmesi, bazı medeniyetlerde bir ceza şekli olarak uygulanıyordu. on beşinci yüzyıldan itibaren Avrupalılar, Amerika kıtasını keşfettikten sonra Afrika'dan köle ticareti yapmaya başladılar. Milyonlarca Afrikalı zorla Amerika'ya taşındı ve burada tarım, maden ve diğer sektörlerde çalıştırıldı. Bu süreç, Atlantik köle ticareti olarak bilinir ve dünya tarihindeki en acımasız kölelik sistemlerinden biridir.
on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda, özellikle aydınlanma çağı ve insan hakları hareketlerinin etkisiyle kölelik karşıtı hareketler güçlenmeye başladı. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Britanya, Amerika Birleşik Devletleri, Osmanlı İmparatorluğu ve birçok başka ülke köleliği yasakladı. Ancak, köleliğin tam anlamıyla son bulması uzun zaman aldı ve günümüzde modern kölelik olarak adlandırılan insan ticareti, zorla çalıştırma ve çocuk işçiliği gibi sorunlar hala devam etmektedir.